Ne geldi Cemre Solmaz'dan? Kurutu çuku çuku vattihe mini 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 vattihe. Ulan üç tane dua ezberle desek ezberlemezsin. Allah cezanı vermesin be.
KURUTTU çıkı çıkı what the heck? What the heck? What the heck?
Mimikler nefessiz bıraktı biliyor musun bir noktadan sonra. Mimikler bir saniye sonra nefes almama engel oldu biliyor musun?
Değil mi, değil mi, değil mi? Yok moruk.
Yok moruk mu?
Bu şarkı ezberlenmiyor.
Hocam ezberleme de zaten yani hayatımıza ne katacak bu kuruttu kuruttu çükü çükü ya? Kuruttu çükü çükü vattihe bizim hayatımıza ne katabilir anısı? Ezberlesen ne olur, ezberlemesen ne olur?
Sobe. KURUTTU çıkı çıkı what the heck? What the heck?
Mınınınınımınımına vattihe.
What the heck?
Ebenin amına da vattihe.
What the heck?
Edededededede vattihe.
Sobe.
Kuruttu çükü çükü vattihe. Vallahi billahi ya.